Mora, ben, Miami'den gelen babam, hiçbirimiz onu ikna edemiyoruz. Yani gitmemi asla istemiyor.
Pekala tamam, belki fikrini değiştirir ama ona birazcık zaman vermen gerek.
İyi de Gaston, vakit yok. Başvuruyu şimdi göndermeliyim yoksa gidemeyeceğim. Her şeyi kaybedeceğim. Oxford'a gitmeyi, oraya gitmek benim hayalim. Bilmiyorum, onu ikna etmeliyim ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Pekala, başaracağız.
Fab ve Chick için şarkı çekeceğinize inanamıyorum.
<laughs> Ben de buna inanamıyorum çünkü gerçekten o kadar çok prova eksiğimiz var ki biraz geriliyorum.
Sakin ol ya. Her şey çok iyi. Siz şarkı söylerken dinledim ben.
Bence bu şarkıya biraz daha destek gerekli. Bu harika olur. Ayrıca kızlar çok iyi olacaklar. Bence çok iyi olacak.
Ama bunun için hala çok eksik var. Ufak ufak ilerlemek gerekiyor.
Hayır ama Yam, rahatlamalısın çünkü her şey yolunda gidecek.
Evet.
Kesinlikle.
Peki bu nedir? Bir evet, bir hayır, bir bilmiyorum.
Bilmiyorum, umarım.
Hey, seni temin ederim ki popüler olacak. Harika olacaksın.
Teşekkür ederim Ramiro.
Aa, ona inanıyorsun, bana inanmıyorsun. Tamam.
Hey, çünkü bunu biliyorum. Biliyorum. Fab ve Chick'te şarkı söylediklerini duyduğunuzda hepiniz büyüleneceksiniz. Size tek tavsiyem titremeyi bırakın.
Aa, kızlar anlamıyorum. Neden bu kadar gerginsiniz? Neden rahatlayıp biraz eğlenmiyorsunuz? Bir şarkı söyleyeceksiniz. Bir albüm çıkartmayacaksınız ki.
Aa, pekala, affedersin, affedersin.
Baskı budur.
Beyefendiden tavsiye istediğimizi hatırlamıyorum.
Evet, özür dilerim.
Şimdi de deneyimsiz şarkıcılara tavsiye verdiğini bilmiyordum doğrusu.
Her zaman ilgilenmişimdir.
Tamam, en iyisi ben derse gideyim.
Evet, ben de seninle geleyim.
Mateo'nun bu tavrını takınmasından ve dünyanın onun etrafında döndüğünü düşünmesinden nefret ediyorum.
Ama Luna, bunu hiç önemseme. Seni etkilemek için yapıyor. Hepsi bu işte.
Beni etkilemek mi?
Evet.
Bu yüzden yapmıyor Nina. Zaten artık umurumda değil. Hatırlarsan Gaston'a her şeyi müzik için yaptığını ve onun için tek önemli olan şeyin bu olduğunu söylemişti. Sadece buymuş işte.
Tamam, gidelim.
Çocuklar bardaklarınızı alın lütfen. Çok teşekkürler izninizle. Bir şey olursa bana haber verin.
Simon, sakin ol, sesini alçalt, masaları hallettim ama yavaşla biraz, yarışta gibisin.
Pedro, temizlik yapman gerekiyor.
Neden ki?
Çünkü işleri çok hızlıca bitirmem gerekiyor Pedro. Çünkü Gary ile olan düelloya hazırlanmam gerekiyor.
Tamam, sakin ol. Senin yerine bakarız.
Evet, sakin ol Simon. Düello için enerjini sakla.
Tamam ama bana daha fazla sakinleşmemi söylemeyin çünkü sakinleşemiyorum çocuklar, tamam mı? Kaybedersem bugün evsiz kalırız.
Kaybetmek denememektir. Piste çıkmalı ve amcama neler yapabileceğini göstermelisin.
Tabii, tabii. Onunla çok iyi mücadele edeceğiz. Şimdiden kıskançlıktan çatladığını hayal edebiliyorum. Evet, bu dönem bir iş. Evet, tabii temasta kalalım. Böylece son ayrıntıları tamamlarız. Görüşürüz.
Amca, burada ne işin var? Ne planlıyorsun?
Bu senin amcanı selamlama biçimin mi? Merhaba, ne haber Gary amca, nasılsın? İyi uyudun mu? Büyüdüğümde senin gibi olmak istiyorum, yok mu yoksa?
Günaydın Gary.
Günaydın.
Amca bak, seni çok iyi tanıyorum. Bir şey planladığını biliyorum. Umarım düello ile ilgili bir şey yoktur. Eğer hile yaparsan bu haksızlık olur.
Ben mi? Hayır, asla, asla arkadaşını yenmek için hile yapamam. Dahası sanırım gözlerim kapalı bile onu yenebilirim.
Peki o zaman kiminle konuşuyordun? O görüşme ne ile ilgiliydi?
Bakın, bir işi kapatıyordum. Pekala, bu iş sizi etkileyecek hem de çok.
Nasıl geri? Ama bu adil oyun senin ve benim aramda. Nasıl oluyor da bizi etkiliyor? Sen neden bahsediyorsun?
Tamam, tamam, tamam. Sabırsız olmayın. Vakti gelince anlayacaksınız. Ve sen bu kadar çok soru sormak yerine neden gidip kaybetmek için hazırlanmıyorsun? Çok büyük bir yenilgi olabilir.
Tamam peki.
Ve hazırlanmaktan söz etmişken. Neden bana taze sıkılmış bir meyve suyu hazırlamıyorsun? Ufak olsun bir tost ve bir de kruvasan. Bugün çok aç uyandım. Şuraya geçiyorum.
Gözetleme. Alo, evet. Evet benim, buyurun.